Ne kadar olursa olsun yine kurtarmıyor.
%67 şekere zam yapılan bir ülkede bana kaç lira zam verecek?
Vallahi en az 5000 olmalı, en az.
100 lira 200 lira orada bir çay, iki sandalye içecek 100 lira 200 lira verecek. Yapma kardeşim. Yemeği içmeyi yapma.
Onlara parayı yedirmez Cenab-ı Allah. Allah yedirmez hepsine.
Emekli maaşı 7 bin lira olsa yine kurtarmıyor.
Keşke hiç zam gelmese de bizim bu fiyatlar düşse.
10 bin lira da asgari ücret verirse aynı gün verir, aynı gün geri alır.
Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi asgari ücrete, memura ve emekliye bir ara zam yapıldı. Bunun üzerine biz de vatandaşın beklentilerini sormak için sokağa çıktık. Bakalım insanlar ne bekliyor? Ne kadar bir maaş onları tatmin eder? 6 bin lira civarında açlık sınırı, yoksulluk sınırı 20 bin lira civarında.
Keşke zam yapmasalar. Ben bir emekliyim gerçekten. Benim evime iki tane maaş giriyor. Zor geçiniyorum. Şükürler olsun. Hani Allah'a şükür. Ben evime sonuçta katı katına da olsa geçiniyorum. Ama bir asgari ücretle çalışan, asgari ücrete zam gelecek deniliyor. Emekliye zam gelecek deniliyor. Zaten marketler anında şeyleri değiştiriyor zaten. Keşke hiç zam gelmese de bizim bu fiyatlar düşse. Mazot, benzin yani aldı başını gitti. İnsanlar sokağa çıkmaya korkuyor artık. Vallahi hiçbir şey almıyorsun ama almış başını gidiyor. Gerçekten bu zamların önünde durulsun. Bize zam verilmesin. Bize zam verilse ne olacak ki? Zaten gelmeden biz zamı almadan gidiyor o paralar. Alamayanlar bir tek maaş giren, evi kira olan ne yapıyor bunlar? Ne yapsın bu insanlar yani? Ben maaşımın zam gelmesine sevinmiyorum gerçekten. Hani bunu sevinene de ben gerçekten çok görüyorum.
Emekliler çok az alıyor asgari ücretin altında. Ben mesela 3270 alıyorum. Kız kardeşim de 2700 alıyor.
Ne kadar olmalı sence?
Vallahi en az 5000 olmalı. En az. Bekliyoruz yani. Her şey pahalı. Bir kilo şeker 30 lira olmuş. Ben bak 10 lira için çene yapıyorum sabah beri. Oha 10 lira mı diyorlar? 10 lira ne kurtarıyor ki?
100 lira 200 lira orada bir çay, iki sandalye içecek 100 lira 200 lira verecek. Yapma kardeşim. Yemeği içmeyi yapma.
Niye yapmasın abi?
Öyle yapma ama. Ne gerek var? O kadar pahalı yerlere gitmenin anlamı ne? Yetiyor bize.
Yalnız biraz para verilmesi lazım.
Allah bereket
Biraz çok düşük.
Daha veriyor daha.
Çok düşük. Yok yok.
%40 verecek adam, daha ne verecek ya?
Ben siyaset için demiyorum. Şu anda düşük yani. Gerçekten düşük yani.
Ben 3 milyar 300 alıyordum ha 4,5 milyar para alacağım. Yeter, Allah bereket versin.
Onlara parayı yedirmez Cenab-ı Allah. Allah yedirmez hepsine. Daha %40 verse o 70, 120 verse zaten bana 120 verecek. 120.
Şu an açlık sınırı 6 bin, yoksulluk 20 bin lira civarında.
Doğru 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 abla, doğru, yok böyle bir şey yok.
Maaş olmayan insanlar var. Nasıl olacak bu iş? Adam çalışana bakmıyor. Şükredin diyor. Akşam diyor ki şükredin diyor.
Ben emekliyim. Ben geçinemem. Geçinme şansım da yok. 1,5 ton da fındığım oluyor. Yine geçinme şansım yok. %67 şekere zam yapılan bir ülkede bana kaç lira zam verecek? %40 vermez. Vermeden aldı zaten. Elektriğe şu anda geçen ay bana gelen 177 liraydı. Bu ay gelen kaç lira? 237 lira.
Elektriğe vesaireye zam gelmeyeceğinin de garantisi yok.
Yarın yine gelecek. Bana şimdi diyor ki yarın 2,5 lira diyor mazotu indirim yapacağım. Arabam var. Yerinden yük atamıyorum. Arabayı alsalar vereceğim. Geçen sene 2700 lira olan sigortam 3600 lira. Arabayı satsam alan yok. Ben ne yapacağım? Başımızı kurtarabilecek yerimiz yok. Biz saygıyı kaybettik. Ayrıştırmak niye? Neyi ayrıştırıyor biz? Sen öte ben beri nere bu? Bu nasıl bir yaşam? Bana necilik yüzünden bu hale geldik biz.
Bir ev kirası Ordu'da, ev değil ev bulunmuyor bile kira olaraktan Ordu'da. Emekli maaşı 7 bin lira olsa yine kurtarmıyor. Çünkü kira var. Benzin geçen sene 6 liraydı, şimdi oldu 30 lira. Araçlar çalışamıyor. Bir yere gidemiyorsun. Yani emekli maaşı olsan olur.
Bize verecekleri de yetecek gibi değil. Şu andaki alım gücü zaten sıkıntı. Paranın şeyi gitti yani. <laughs> Pul oldu yani. Para 1000 lira 2000 lira kazanması çok zor. Harcaması çok basit. Yani geçim sıkıntısı çok zor.
Gariban yine gariban olacak, zengin yine zengin olacak, fakir mezara gidecek. 10 bin lira da asgari ücret verirse aynı gün verir, aynı gün geri alır. Yapacak bir şey yok. 30 bin lira bir mazotun olduğu yerde daha ne olur? Bir simit olmuş 4 lira. Gel de geçin. Vatandaşın işi harap kardeşim. Yapacak bir şey yok. Kapılar açsalar da başka bir devlete gitsek daha iyi.